Ya niye karakola alacağım?
Ya bunlara inanmıyorum ben.
Bu hastanede iki tane stent taktılar mı? Gelsin abi, doktorum da gelsin. Rahatsız değil misin şu an?
Gir kardeşim, Çağlar Postane ne yazıyor orada? Gir orada, ismin ne senin? Ne? Tahsin. Sen de al buraya canlı yayına. Tahsin mi? Tahsin, Çağlar Postane ne yapılmış burada? Ne yapılmış? Sen de dürtme lan, ne dürtüyorsun?
Ne itiyorsun beni?
Ne dürtüyorsun lan? Hayırdır lan? Ne dürtüyorsun sen? Ne dürtüyorsun? Ne dürtüyorsun lan? Ne dürtüyorsunuz oğlum? Ne dürtüyorsunuz oğlum? Ne dürtüyorsunuz? Ne dürtüyorsunuz? Dürtüyorsun ama neyi dürtüyorsun? Neyi dürtüyor? Neyi dürtüyorsunuz lan? Neyi dürtüyorsunuz oğlum? Neyi dürtüyorsun lan? Neyi dürtüyorsunuz oğlum? Neyi dürtüyorsunuz lan? Neyi dürtüyor? Neyi dürtüyorsunuz lan? Neyi dürtüyorsunuz oğlum? Dur, neyi dürtüyor o? Neyi dürtüyor? Dürtüyor. Aman neyi dürtüyor o? O neyi dürtüyor?
Ya bak.
Neyi dürtüyor o? Neyi dürtüyor?
Seninle niye
Neyi dürtüyor? Neyi dürtüyor?
Tamam, sakin ol.
Neyi dürtüyor?
Sakin ol baba.
Benim anam
Stent takmışlar, bir tane stent takmışlar. Biz diyor ki gece müdürü gelsin, doktoru gelsin. Bir konuşacak. Belki bir adam sıkıntısı var. Kime derdimizi anlatacak? Kim anlatacak? Kim var? Kim anlatacak söyleyin. Bir tane adam gibi adam gelsin karşımıza, gelsin konuşsun. Ya beni sakinleştirme. O sarılıyım da onun amına koyacağım burada.
Oğlum çektim zaten, rahat ol ya, rahat ol. Nöbet olan belli, giren belli, çıkan belli, listesi belli bunların, rahat ol. Rahat ol.
Hayırdır ya?
Rahat ol ya. Ara polisi ara. Ara 155'i ara. Ara. Sen ara 155, sen ara.
Doktorumuzu istiyor.
Ben buraya geleceğim, anjiyo olacağım, kalp hastası olacağım ama. Lan ben havada 8 defa sıkışıyorum, kalp hastasıyım amına. Böyle bir şey var mı lan?
Başka doktor.
Kaç defa anjiyo oldum? İki defa olmuş olabilirsin.
Kafayı yedi artık.
Yalnız niye Ala Hoca burada? Normal hoca 15 bin maaşta, Ala Hoca 5 bin lira maaşta burada.
Size diyorum ki bak, için Ala Hoca gelir.
Ala Hoca benim anjiyomu yapmadı. Girdi 30-40, 10-40 diyor. Hocam 10-40 ne diyorum? Ya onu boş ver sen 10-40. Lan 10-40 ne boş ver.
Ala Hocam değil mi?
Evet.
Tamam, o gelir o yüzden.
Gelsin Buraya gelsin abi.
Diğer hocalar bilmez ki, haber olmaz onların.
Gelsin abi.
Bu piçi de sikeceğim onu. İbnelere.